Beyaz dağlardan dört yöne doğru rüzgarla fısıldanacak. Biz yakallar bütün hayvanlar arasında en güçlünün avcısı. Marnak. Ama dünyamız değişmeye başladı. Marnaklar vadimize giderek daha geç gelmeye başladı. Bazen hiç de oluyordu. Avcılarımız huzursuz, halkımız aç.
Selam. Güzel akşamlar herkese. <clears throat> Video kaydediyorum babacığım. Selam Yusuf oğlum, Nigar'ıma öpüyorum arasımı da. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ayşe abla, Allah razı olsun. Kim geldiyse herkese hayırlı akşamlar. Dedim kısa bir yayın açayım. Dedim sohbet edeyim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada. Ne var ne yok. Onların da size selam var. Onlar da televizyon izliyorlar. Yorgunlar. Bugün Ezel'in doğum günü vardı. Oradalardı. Herkes hoş geldi bu arada. Selam. Derya hoş geldin. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Nasılsın Derya? Ne var ne yok? Almanya'da havalar nasıl? Lala selam enişte. Nigoş nasıl? Nigoş iyi. TV izliyor. Yorgun bugün. Yoğun bir gün geçti. Mina selam Azerbaycan. Azerbaycan'dan hoş geldin Nina. Zehra selamlar, nasılsınız? İyiyim Zehra. Hoş geldin bu arada. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arkadaşlar kim geldiyse hoş geldi bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. İyiyiz. Derya burada. Mina burada. Zehra burada. İmanov selam enişte. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin İmanov. Halise Yalçın hayırlı akşamlar. Niger'e selamlar. O da burada, selam var. Hepinize. Uzanıyor, yorgun. Bugün yeğeninin doğum günü vardı. Bayağı bir uğraştı. Orada koşturdu. Sabahtan beri oradaydı. Tabii siz bunu yarın izleyeceksiniz galiba. O çekim yaptı kesin. Sizlerle ne var ne yok dedim bir canlı yayın açayım. Canlı görüşmek daha iyi oluyor. Yani sizlerden sohbet etmek daha güzel. Sonra da yayınlıyorum zaten. Tekrar izlemek isteyen yeniden izliyor. Bu da güzel bir şey. Herkes hoş geldi. Kim buradaysa.
Ayşegül yazmış, Derya yazmış, Lala yazmış, Mina yazmış, Zehra yazmış, İmanov yazmış, Halise yazmış. Hepiniz hoş geldiniz. Tek tek. Ramin Abdülyev. Akşamınız hayır olsun. Çok teşekkür ederim. Senin de akşamın hayır olsun. Çılgın oyuncu gelmiş. Çılgın oyuncu hoş geldin. Çılgın oyuncu ne yazmış? Nasılsın, iyi misin? <laughs> Nasılsın, iyi kalpli abim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyiyim. Hamdolsun. Azerbaycan Türkü. Sen de hoş geldin. Akşamınız hayır. Güzel aile. Necesiniz? Aras neci? Okula gidiyor. Okula gidiyor. Cumartesi pazar izinliydi. Şimdi TV izliyor. Dinleniyor. Yarın okul olduğu için. Zehra SS demiş. Artık her parka sahile çıktığımda gözüm sizleri arıyor Yusuf abi. Kemer'deyim ben de. Nasılsa bir gün karşılaşırız elbet. İnşallah. İnşallah. Kurban oldum Allah inşallah nasip ederse. Neden olmasın? Yani bir gün <laughs> geçerken hangi park olduğunu da bilmiyoruz. Gerçi ben bilsem hangi park olduğunu. Geçerken en azından oradan geçeriz yani. Kemer'in hangi parkının oradan geçtiğini gerçekten bir sürü parkın yanından geçiyoruz ama nerede? Yakın mısın Zehra bize? Pembe gelmiş. Pembe hoş geldin. Tekirdağ'dan iyi akşamlar Yusuf Bey. Pembe hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Nasılsın Pembe, iyi misin? Tekirdağ'da buradan selamlar. Askerdeyken Tekirdağ'da çok iyi bir arkadaşım vardı. Enişte ne yakşı evde sen. Ya geldim, yorgundum. Bir 3-4 günden beri gece çalışıyordum. Şimdi gündüz artık geçtik. İyiyiz. Evdeyiz. Onlar TV izliyor. Allah sizi bütün pisliklerden korusun inşallah. Amin. Amin. Çok teşekkür ederim. Kezban Karakaş selam Eskişehir'den. Eskişehir'e de buradan selamlar gönderiyorum. Eskişehir'de çok güzel bir yer. Hiç gitmedim ama herkes öyle diyor. Kemer Marina'da hep geldiğiniz park. Aras'ta. Aa, sen oradan mı oturuyorsun? Sen oradan mı oturuyorsun sen? Biz hep oraya geliyoruz ya. Ne iş yapıyorsun sen orada? Hangi dükkanda mı çalışıyorsun? Yoksa o boncuk, cincik satılan bir yer var. Orada, oralarda yerin var. Pembe, canım nigarım. Nereler? Canım nigarımız <coughs> uzanıyor. Şu anda. Aras'tan birlikte uğraşıyor. Aras'tan uğraşıyor. <coughs>
Kolay mı bu sıcakta dolaşıyorsun?
Nigar orada.
Sıcağı da veren Allah var zaten.
Bu arada Kemer'e de selamlar olsun. Zehra da Kemer'deymiş. <coughs> Gıcık oldu arkadaşlar, bir saniye su alacağım.
Sanki boncuk
Sen niye oruç tutacak oluyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar. Aras da öksürüyor. Aras da hasta olmuş. Soğuk aldı. Tabii okulun ilk günü artık herkes de birbirinden hastalık bulaşıyor çocuklar. Herkes taşıyıcı olduğu için. Tabii ki ister istemez bir şeyler oluyor. Nigar ablanın yemek işi nasıl gidiyor? Nigar ablanın yemek işi şuralar durgun. Gerçekten durgun. O kadar da olmuyor. Şükürler olsun. Ama istediğimiz, çünkü niye sezon sonu oldu? Sezon sonuna doğru başladık. Biraz daha erken başlasaydık çok güzel oldu. Nigar'a selam. Onların da Nigar Hanım sana herkes selam var. Onda sizlere selam var. O uzanıyor. Öyle arkadaşlar. Dedim bir kısa bir yayın açayım, sizi göreyim. En azından sohbet etmiş olayım. Buradan herkese, bütün aileler ben de selam söylüyorum. Yani onlar keyif yapıyor yatak odasında. Televizyon izliyorlar. Öyle. Bugün kimse yok. Bugün ne günü? Bugün pazar günü. Çünkü bugün inşallah Allah rızkını verir. Yollarınızı açar abim. Ya inşallah. Kurban olduğum Allah hiç kimseyi aç bırakmamış. Herkesin rızkı Allah herkesi zaten dağıtıyor. Herkesin farklı farklı rızkı kendine geliyor zaten. <clears throat> Aç kalmadık. Kalmayacağız da. Halimize şükür. Sağlığımız yerinde. Önemli olan sağlık. Sağlığımız yerindeyse hepsi boş. Hamdolsun. <clears throat> Allah can sağlığı versin arkadaşlar. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Eniştem vallahi iyi ama Almanya'da hava çok çok kötü. Yağmur, nem çok fena. Vallahi Almanya fena. Evet, Almanya'nın zaten yazı yok. Yani hep kış. Hep yağmur yağıyor. Güneşi zor görüyorsun. Ayda yılda bir güneş açarsa bayram ediyorsun. Diyorsun hava çok güzel. O harika. Yoksa Almanya'da robot gibi yaşıyoruz. Gerçekten öyle yani. Ben biliyorum Almanya'yı. Yani çok zor. Yani anlatmayla bitmez.
Bu arada İmanov, Azerbaycan'a çok selam gönderiyorum. Oradaki izleyicilerim baya baya var. Ali gelmiş. Ali Ceferov. Selam Yusuf abi, hoş geldin. Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı akşamlar. Nazlı Azerbaycan'dan selamlar. Nazlı hoş geldin. Teşekkür ederim. Aynen eniştem. Yani öyle yani. Ben orada yaşarken en kısa bir şey söyleyeceğim. Haftanın 2 günü Arbeitsamt bana Termin yapıyordu. Yani iş kurumu, Türkçesini söyleyeyim. İş kurumu Termin yapıyordu. Ondan sonra Jugendamt'tan terminim vardı. Ondan sonra yani bir sürü terminler hiç bitmiyordu. Hiç. Bir de Almanya'da randevuya geç kalmayacaksın kesinlikle. Çok fenaydı. Halise Ezel kuzumun doğum günü kutlu olsun. Nice sağlıklı yaşlar olsun eniştem. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben de buradan onun doğum günü kutluyorum. Pembe sağlığımız yerinde olsun. Her şey hallolur. Yeter ki sağlık olsun. Nigar'cığım da görseydik Yusuf Bey. O da az sonra biraz kendini kötü hissediyor. İyi olursa gelecek. Azerbaycan'dan selamlar. İmanov, biz de buradan Azerbaycan'a selamlar gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten sizin yeriniz bende çok farklı. Nazlı hoş bulduk demiş. Sen de hoş geldin Nazlı. Arası da benim adımdan öp. Tabii ki. Onu ben her gece öpüyorum gerçekten. Birgül Çiğdem Gül. Erzurum'dan selamlar. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Nigar'ın samimi ev hallerine bayılıyorum. Selam. Birgül gerçekten olduğu gibi. Yani ya o kamerada nasıl? Gerçekten öyle. Yani hiç değişen, yani kamera kapanınca başka bir insan hayır. Ay Almanya'nın terminler ve kağıt kürek işleri bitmiyor. Kesinlikle bitmez. Almanya o kağıt işleri kesinlikle bitmiyor. Hiçbir zaman bitmiyor. Arkadaşlar yani Derya bilir. Orada televizyona ve radyoya bile ayrı vergi veriyorsunuz. Yani evinde televizyon ve radyo varsa onlara bile vergi alıyorlar. Gelip bakıyorlar. Kontrol ediyorlar ona göre. Yani teyp dinliyorsan büyükse küçükse ona göre para veriyorsunuz yani. Emi, Veliyev, Azerbaycan'dan selamlar. Hoş geldin canım benim. Biz de buradan Azerbaycan'a selam gönderiyoruz. Çok teşekkür ederim. Evet, çok zor Derya, orasını biliyorum ben gerçekten. Yani yaşadığım için çok iyi biliyorum. Kolay değil. Nazlı, Nigar, Nazlı Nigar. Nigar, Nazlı, Nazlı Nigar.
Hadi işimiz acele. Kanalım çökmeden yetişelim şuraya.
<laughs> Allah'ım. Öyle arkadaşlar.
Dedim böyle canım sıkıldı akşam dedim. Küçük bir yayın açayım dedim. Öyle. Sıkıldıysanız artık kapatabilirim isterseniz arkadaşlar. Yani sohbet ediyoruz ama zamanınız varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Çok teşekkür ederim canım benim. Bir tanesin. Allah razı olsun gerçekten. Siz de benim için çok kıymetlisiniz. Bunu bilmenizi istiyorum. İyi ki varsınız. Bizim hayatımızda, benim hayatımda. Yani her şeyi birlikte paylaşıyoruz. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyorum Nazlı. Sizleri seve seve izleyerek. Evet Nazlı, çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Buradan Almanya ve Azerbaycan'a büyük selamlar gönderiyorum. Burada 25 kişiyiz. Bak kim gelmiş. Zes gelmiş. İyi akşamlar tatlı aile, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Zes. Nasılsın, iyi misin? Bir tanecik Zes gelmiş. Nazlı bize hoştu. Çok teşekkür ederim Nazlı. Allah razı olsun. Sesim geliyor mu benim bu arada? Önemli olan benim sesimin gelmesi. 21, evet yani. Galiba bugün sıkıcı bir canlı yayın olduğu için herkes gidiyor, geliyor, bir şeyler oluyor. Öyle arkadaşlar. Yarın bir vlog çekeceğim inşallah. Yüklerim onu da. Sizlerde ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Herkes iyi mi? Burası yanıyor. Bugün burası 36 falandı. Çok teşekkür ederim. İmanov. Geliyorsa iyi. Bugün burası 36 dereceydi arkadaşlar. Çok sıcaktı. Çok felaket bir sıcaktı yani. Dayanılır gibi değil. Geliyorsa iyi. Arkadaşlar 25 kişiyiz. Nasılsın enişte? Umarım iyisiniz. Hep iyi olun inşallah. Çok teşekkür ederim. Nigoş kız. Çık gel kız kameranın önüne. Azerbaycan'dan selamlar. Nebat hoş geldin. Nebat zaten yazıyordu. Nigoş çık gel. Nigoş biraz bence gelebilir ya. Canlı yayında var mıdır acaba? Yani bir merhaba diyebilirse yani. Bilmiyorum. 27 kişi hoş geldi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Azerbaycan candır. Selamlar diyorum ben buradan. 30 kişiyiz. 30 kişi hoş geldi. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz arkadaşlar. Küçük sohbet ediyoruz. Sormak istediğiniz bir şey varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Konu konuyu açar.
Ve anlatabiliriz, sohbet edebiliriz. Ezgi Yücel, iyi akşamlar abi, nasılsın? Nigar ablacığım ne yapıyor? Nigar ablan ne yapıyor? Dolabını düzeltiyor. İyiyiz, Allah'a çok şükür. Evdeyiz, hamdolsun.
Oo, çok güzel kokuyor.
Hayat devam ediyor. Sen nasılsın, iyi misin Ezgi?
Maşallah.
Hoş geldin bu arada. Hepinizin akşamı güzel olsun. Kim varsa. Herkes hoş geldi. 36 kişi. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz.
Evet, bana olur bana.
Güzel insanlar.
Bana olur.
Ben susayım, herkes susacak zaten.
Anne, bir tane bana tatsana.
Yarın okul var. Her pazartesi hiç sevmediğim gün.
Ama işte.
Gün başlıyor. Hayat yeniden başlıyor. Cumartesi, pazar hepimiz evde yatıyoruz.
Ama onu şeyi çıkarırken açarım.
Ve pazartesi bütün gerçek bir hayatımız yeniden başlıyor.
Ha?
Evet arkadaşlar.
Dur, ver bana, ben sana toplayayım onları.
Neyi topluyorsunuz hayatım?
Ver. Ben alayım.
Günay Hüseyinov. Azerbaycan'dan selamlar. Günay hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Akşamınız hayır olsun hepinizin.
Anne, ne oldu ya?
İyi ki geldiniz. Arkadaşlar bu arada abone olmayan varsa çıkarken abone olmayı unutmayın lütfen.
1, 2, 3, 4,
Sevinirim. Beğeni butonuna da basın. Çok teşekkür ederim hepinize.
5,
Desteğiniz için, buraya geldiğiniz için,
6, 7,
yazdığınız için. Öyle. Geçenlerde kız kardeşim buradaydı. O da döndü. Almanya'ya döndü.
8,
O da 3 gün tatil yaptı. O da gitti. Umut King. Kardeşim hoş geldin. Selam.
Annem şuraya döker misin şunları seçmen lazım.
Umut King. Azerbaycan'dan selamlar. Nigoş'uma selam olsun. Aleyküm selam aslan. Allah razı olsun kardeşim benim.
Bir,
Cansın.
iki,
Haddi olmayarak soruyorum. Evinizde yeni bir bebek istiyor musunuz? İnşallah. Neden olmasın? İnşallah.
Şu aynı mı?
Neden olmasın? İstiyoruz tabii ki. Kardeş lazım. İnşallah.
üç. Aras bak yeni çıkmış.
Mutluluk bize ne olur? Mutluluk verir. Bir uğraş olur. Güzel olur.
Dur bekle.
Çok güzel olur bence. İyi olur bir gün.
Al.
Kötü olmaz. Leyla Dilici. Leyla hoş geldin. İyi akşamlar.
5 tane var.
Beş tane değil, dört tane olması gerekiyor.
Nasılsın? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Gerçi bizim burası sıcaksa Leyla'nın orası da sıcak. Aynı yerdeyiz. Aynı iklimdeyiz.
Bir koy şuraya.
Nasıl gidiyor Leyla? İyi misin? Evet Birgül. Teşekkür ederim sorduğun için. Güzel bir soruydu.
Aras Dur karıştır.
<clears throat> Naz, Azerbaycan'dan seveniniz çok imiş.
Anne kızacaksın ya.
Evet, gerçekten çok.
Anne şu küçük o.
Enişte neden beni de okumuyorsun?
Anne.
Ben seni okumaz mıyım? Ben seni görmedim ki Zez. Bak düşmüyorsun. Sadece ne yazdım biliyor musun?
Çıldırtma beni. Hepsini yapacağım.
Nasılsınız enişte?
O kadar bir tane de değil.
Umarım siz iyi misiniz? İyi olun inşallah. Ben okudum. Seni okumaz olur muyum ya?
Bırakayım.
Zez. Sen bir tanesin ya. Seni okudum ben de eğer başka bir şey yazıyorsan bazen düşmüyor. Onu sana söyleyeyim yani.
Şu.
Cafer abi Güney Azerbaycan'dan selamlar. Yusuf abi şehitlerimize göre biz başsağlığı verdiğimize göre çok sağ olun. Allah razı olsun. Hepsini çok seviyorum.
Bir tane daha aldım.
Hepinizi çok seviyorum. Oradaki şehitler gerçekten hepsine de başsağlığı diliyorum.
Dene şunu. Dene bunları. Denesene.
Allah ailelerine yeniden sabır versin. Hiç kolay değil.
Dene.
Evet. Sizin ikiniz de Azerbaycan'da çok seviyorlar. Evet gerçekten bir gün geleceğim. Toplanacağız hep birlikte.
Şu ortanca bir tane.
Abi ben seni tanıyorum. Bizim mahalledesin. Umut King. Ha ben tamam şimdi çıkardım seni. Tamam tamam. Bir ara motora falan binmiştik. Kardeşim benim cansın. Doğru doğru. Hoş geldin Umut King. Biliyorum seni. Canım benim. Leyla Dilci. Ben hep evde artık kafayı yiyeceğim. Kaşımda. Kışın da Eskişehir'de gideceğim. Ne, Eskişehir'de ne yapacaksın? Selamlar güzel aile. Evet abi.
Ekmek tak o zaman.
Nur gelmiş. Nur hoş geldin bu arada. Çok teşekkür ederim. Selam. Benim eşim Hacettepe'de üniversite okumuş 25 yıl önce. Vay maşallah. Enişteye selam gönderiyorum. Vay Hacettepe'de 25 yıl önce. Çok güzel ya.
Çok onlar benim.
Leyla iş bulmadım.
Anne baksana.
Çok zor hayat, iyice içime kapandım. Kapatma kendini. Aa, kesinlikle hayır, hayır iyi bir şey değil. Kapanma hiç kendi kendini. Hayattan soğuma, hayat devam ediyor. Her şeye rağmen
Bir tane İki tane dene.
iyi bir şey değil. İçinize kesinlikle kapanmayın. Kendinize özgüveniniz olsun. Leyla öyle bir şey yapma.
Dene. Arkadaşlar.
Sonunda. Hah, Zes. Cansın.
Şu.
Eskişehir ucuz sayılır. Diğer şehirlere göre iş imkanı fabrika açısından daha iyi bence. Evet daha iyi. Bir de öğrenci kenti. Yani Eskişehir biraz daha iyi tabii kış için. Kalabalık. Yani Antalya'ya göre biraz daha iyi tabii ki. Şalala gelmiş. Şalala Aliyeva. Selamlar, hoş geldin Şalala. Hayat güzeldir yaşamaya bacaranlar için.
Hadi.
Evet, başaranlar için hayat güzel yaşamaya. Kesinlikle haklısın. Buna katılıyorum. Başaranlar için. Hayat ne olursa olsun Üzmeyin kendinizi. Her şey gelip geçiyor. Can sağlığı önemli. Kendini içine de kapatma. Yani üzülme. Bunu herkes için söylüyorum. Yani hayat aslında o kadar güzel ki ve kısa. Zaman öyle bir akıp gidiyor ki arkadaşlar gerçekten. Mutlu olmaya bakalım. İnşallah hoş gördük. Nigar'cığım nasıl? Nigar'cığım iyi. Ben Eskişehirliyim. Yazın buradayım. Kışın annemin yanına gidiyorum. Kızıma gidiyorum. Burada 11 senedir buradayım. Hikayelerim çok anlat anlat bitmez. Neden geldim Side'ye? Neden geldin Side'ye? <laughs> Neden geldin Side'ye? Güzel bir soru. Niye geldin Side'ye? Abi sizin işleriniz yolunda mı? Allah'a çok şükür. İyi. Yani hamdolsun. Yani koşturuyoruz. İyi olmasını istiyoruz. Daha iyi olsun. Benim tatlı meleğim neden gelmiyor enişte? Senin tatlı meleğin abi yarın gelsene bizim oraya.
Allah!
Gelirim kardeşim. Geçerken. Efendim canım babacığım. Nigar abla 7000'i geçmiş. Derisi başına abim.
Anne, misin?
Allah razı olsun.
Ben de eşlik etmek
Aslında 7000'i kutlamamız lazım. Ben yarın ona 7000, bence ona yarın 7000
Olur mu?
Ne işin var burada?
sürprizi yapayım.
Ben de eşlik.
Bir pasta.
Tamam, ne yapacaksın sen tırnakla?
Ben sadece izleyeceğim.
Bir pasta. Bence onu bir 7000 kesinlikle güzel olur.
Hangi renge boyayacağını da ben seçeyim lütfen.
Ne renk istiyorsun?
Bence güzel olur.
Göster, hangi renkler varsa onlara boyayayım.
Nermin Demir, iyi akşamlar güzel aile. İnsan bu kadar çok mu sever?
Benim sevdiğim bir renk göstersen
Nermin hoş geldin. Nermin Demir, iyi akşamlar.
bir tane renk.
Akşamın güzel olsun. Nasılsın, iyi misin Nermin?
Ayaklarına onlar takılır mı?
Yok, onlar takılmaz. Ayakkabıları
Aşkım, bebeğim. Bakar mısın hayatım?
Yusuf şov yapma bak beni çıldırtma.
Tamam. Burada hiç kimse yok. Çevrem dahi yok bana çevreden kendini beğenmiş diyorlarmış. Ya boş versen.
Ben seçtim.
Leyla aslında evet konuşulacak çok şey vardı. İşte kendini beğenmiş falan vesaire. O insan değil onlar. Ondan dolayı biliyor musun? Etrafta çok hayvan var.
Bence sen bunu sür.